Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ekmek yapacağız, baget ekmeklerden. Geçen pideden üç tane dört tane yapmıştım. Soranlar oldu, beğenenler oldu sağ olsunlar. Şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım, yapacağım. Bir buçuk su bardağı ılık su, bir paket kuru instant maya, yoksa yarım paket yaş maya. Şimdi mayayı biraz şöyle suda eritelim. Bu arada bir tatlı kaşığı şekerimi katıyorum. Şeker mayanın aktifleşmesini sağlıyor. Tuzla mayayı bir yere aynı anda koymuyoruz. Tuzu una katacağız. Şekerin yaptığını tuz öldürür yoksa. Şimdi üç buçuk dört su bardağı un. Tuzumuzu da katalım. Bir tatlı kaşığı tuz. Güzelce yoğuracağız. Hamuru toparlayacağız. Hamuru ne kadar yoğurursak o kadar güzel mayalanır. Evet, hamurum toplandı. Şimdi mayalanmaya bırakacağım. Hamurumun mayası gelmiş arkadaşlar. Şöyle tezgaha biraz un serpiyorum.
Bir saat mayalandırdım ben. Güzel de mayası gelmiş yani. Bir saat yeterli. Şimdi bezelere böleceğim. Şöyle bir yapalım. iki, üç. Toplamda on beze çıktı. Bunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Büyük istiyorsanız büyük yapabilirsiniz. Küçük istiyorsanız daha küçük olur. Evet, bezelerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi şeklini verelim. Ben baget ekmek yapacağım. Siz isterseniz yuvarlak yapabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz büyük tek ekmek yapabilirsiniz. Şöyle çiçek ekmek olur. Nasıl istiyorsanız, zevkiniz, keyfiniz nasıl istiyorsa öyle yapın. Çocuklar çiçek ekmeği seviyorlar. Bunu da sevdiler benimkiler. Küçük küçük olunca hoşlarına gitti. Ben şimdi bunu iftara yetiştireceğim. Sıcak sıcak yesinler. Evet, ekmeklerin şekillerini verdim. Şimdi tepsiye dizeceğim. Tepsi mayasının da gelmesini bekleyeceğiz.
Böyle diziyorum. Tepsi mayası geldikten sonra şekil vereceğiz. Fırına göndereceğiz. Evet, ekmeğimin mayası geldi arkadaşlar. Şimdi şeklini vereceğiz. Bununla bir deneyeyim. Şöyle küçük bir falçata aldım mutfak için. Bununla keseceğim. Kesikleri böyle yandan atalım. Ekmeğimiz daha güzel şekil alır. Bunlara da desen yapalım. Ben un serpiyorum üstüne. İsterseniz siz su sürebilirsiniz. E, süt sürebilirsiniz. Yoğurt hafif sulandırıp yoğurt sürebilirsiniz. İsteğinize bağlı, nasıl isterseniz o şekilde yapın. Ben un, unlu görüntüsünü daha çok seviyorum. Evet, ekmeklerim hazır. Fırına göndereceğim. Arkadaşlar böyle bir güveç kabım var. Onunla su koydum. Fırının altına koyacağım. Ekmeği buharda pişireceğiz. Buharda pişen ekmek daha güzel, böyle yumuşak olmasını sağlayacak. Bunu da söylemek istedim. Evet, ekmeklerim pişti. Sunuma hazır, yenmeye hazır. Ezanı bekliyoruz. Bizim yirmi dakikamız kaldı. Şöyle bakın. Çok güzel oldu. Çıtır çıtır. Hem çıtır çıtır hem yumuşak. Gayet güzel oldu. Herkese hayırlı iftarlar. Buraya kadar beğen, buraya kadar seyrettiyseniz beğenmenizi rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.